Dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Yüzümüzde bu tebessümü sağlayan çocuklarımız Sultan Gazi Şehit Ferdi Yurdu Seven Ortaokulu öğrencilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Müzik öğretmenimiz Derya Ayrancı eşliğinde sağ olsunlar.
Canlı ekranlarımıza geliyor. Protokol yerini aldı. Çocuklar Türk bayraklarıyla buradalar ee, ve Taksim Meydanı'nda saygı duruşu gerçekleşiyor ve sonrasında da e, çelenk sunumları gerçekleşecek.
Korkmaz sönmez bu şafaklarda yüzen o sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütenle sonacak o benim milletim. Yıldızıdır parlayacak o benim, o benim milletimin ancak. Şarta kurban olayım, çehreli ey nazlı hilal, kahramandır kırma bir bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız toprağa helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Taksim'de anıta ilk konulacak çelenk İstanbul Büyükşehir Belediyesi çelengi. Arz ederim.
İleri bak! Sağ dön! Marş!
Cumhuriyet Halk Partisi çelenk sunumu.
Ee, sesim geliyor mu? Prova. Evet evet prova veriyorum. Konuş konuş.
Abi telefonu biraz sağa çeker misin?
İyi Parti çelenk sunumu.
Kıymetli arkadaşlar, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk kuruluş ya da toplanmasıyla beraber bugünü Gazi Mustafa Kemal Atatürk milletin iradesini ve kime emanet edeceğim diye düşündüğünde geleceğin ışıklarına, yıldızlarına, çocuklarına emanet etti. İşte o ışığı gören o cumhuriyetin çocuklarından biri İstanbul'un seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bugün Silivri zindanlarında. İstanbul'un seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı o şiarla ve oradan aldığı feyizle beraber İstanbul'da ne yaptı? İstanbul'da bütün çocuklara eşit haklar sunmak için kreşler açtı. İstanbul'da çocuk kütüphaneleri açtı. İstanbul'da gençlere yurtlar açtı. sıfır dört yaş çocuğu olan annelere anne çocuk kart imkanı sağladı. Yine dezavantajlı gruplar, yoksul mahallelerde veya da Türkiye'nin her noktasında yarın ışık tutacak ama bugün İstanbul'da yaşayan çocuklarımıza halk süt desteğiyle çocukların gelişimini ve yarının Türkiye'sine aydınlık olması, bilim adamı, ilim adamı olması, devletin yönetiminde bulunması için o çocukları eşit şekilde süte ulaştırma gayretinde bulunan bir Büyükşehir Belediye Başkanı.
Eğilmen lazım.
Şu an maalesef milletin iradesiyle seçilen kişi Silivri zindanlarında e, en kısa sürede milletin iradesinin gerçekleşmesini, e, milli egemenlik kayıtsız şartsız milletindir şiarıyla en kısa sürede görevinin başına dönmesi ve bu memlekete, bu millete hizmet etmesi için e, hep birlikte mücadele etmeye devam etmeliyiz. Kimse şunu düşünmesin: Ekrem İmamoğlu Silivri'de e, dört duvar arasına tıkandı ve oraya tutuldu, tutsak edildi diye e, halk için çalışmıyor. Her gün mücadelesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti içindir, halk içindir. Halk için mücadele etmeye devam ediyor. Kimse halkın üstünde değildir. Kimse halktan daha büyük değildir. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkürler. Özgür Bey, bugün tam bir ay oldu Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğunun üzerinden geçen süre. Tam da yirmi üç Nisan'a denk geldi. Ne söylemek istersiniz?
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bizlere hem ulusal egemenliği, millet egemenliğini armağan eden, hem cumhuriyeti armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bütün silah arkadaşlarını saygıyla, özlemle ve rahmetle anıyorum. yirmi üç Nisan çok önemli bir tarih. yirmi üç Nisan egemenliğin saraydan alındığı ve millete verildiği bir tarih. Yani egemenliğin kayıtsız şartsız millete geçtiği bir tarih ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Egemenlik saraydan millete geçti. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu özel ve anlamlı günü geleceğimizin teminatı olan çocuklara armağan etti. Bu yönüyle hem milli egemenlik açısından hem de geleceğimiz açısından çok çok önemli bir gün. Tabii milletin egemenliği demek sadece sandığın vatandaşın önüne koyulması ve aslında sandıktan çıkanın istediği gibi davranması anlamına gelmiyor. Millet egemenliği demek aynı zamanda yargı bağımsızlığı demek. Millet egemenliği demek temel hakların ve özgürlüklerin anayasal güvence altına alınması demek. Millet egemenliği demek basın özgürlüğü demek. Millet egemenliği demek seçilmişlerin özgür bir biçimde görev yapabilmesi demek. Bugün ne yazık ki Türkiye'nin demokrasisinin zedelendiğini, ulus egemenliğinin, millet egemenliğinin zedelendiğini hep birlikte görüyoruz. Bugün yargı siyasallaştırılmış durumda. Ne yazık ki Ankara'daki azınlık iktidarı siyasallaştırdığı yargıyla kaybettiği seçimlere kayyumlar atayarak bir biçimiyle sandıkta kaybettiğini siyasallaştırdığı yargı yoluyla geri alma çabası içerisine giriyor. Ve bugün aslında Can Atalay kararında da olduğu gibi anayasa ayaklar altına alınıyor. Bugün insanlar temel haklarından ve özgürlüklerinden yoksun durumda. İşte öğrenciler anayasadaki haklarını kullanıp protesto ve gösteri yaptığında cezaevine atılabiliyorlar, susturulmaya çalışılabiliyorlar ve belediye başkanları tutuklu, on beş buçuk milyon oyla seçilmiş, ön seçimle belirlenmiş Cumhurbaşkanı adayı tutuklu. Ekrem İmamoğlu tutuklu. Yani on dokuz Mart'ta bir darbe girişimi gerçekleşti. Bu darbe girişiminin iki boyutu var. Bir, İstanbul'un iradesiyle seçilmiş belediye başkanı. on altı milyonun oylarıyla seçilmiş belediye başkanı şu anda cezaevinde. İkincisi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu cezaevinde. Bu yönüyle seçimlerin tarafsız ve bağımsız yapılmasıyla ilgili de aslında Türkiye'nin bir takım sorunları ve sıkıntıları var. Bu yönüyle ulus egemenliğinin, millet egemenliğinin zedelendiği günlerden geçiyoruz. Ancak hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Asla umutsuz olmasınlar. Bu topraklar bundan yüz beş yıl önce daha zor günleri geride bıraktı. Bundan yüz beş yıl önce yurdun dört bir yanı işgal altındayken, bir ülke uçurumun kıyısına sürüklenmişken, bir halk yoksulluk ve sefaletle boğuşurken Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları bir an için umutsuz olmadılar. İstanbul'dan yola çıktılar.
Şişli'deki evinden Gazi Mustafa Kemal Atatürk yola çıktı ve Bandırma vapuruyla Samsun'a gitti, milli mücadeleyi başlattı ve o umutsuz havayı dağıttı. Bugün de gençler ayaktadır, kadınlar ayaktadır, işçiler, emekliler, emekçiler ayaktadır ve her şeyden önemlisi çocuklar da ayaktadır. Ve bu karanlığı hep birlikte dağıtacağız. Bu toprakları yeniden demokrasiyle tanıştıracağız ve millet egemenliğini bu topraklarda yeniden egemen kılacağız. Cumhuriyet Halk Partisi çelenginin üzerine bir söz yazdık bugün. İlk defa bir resmi törende parti çelenginin üzerine bir yazı yazıyoruz. O sözle bitirmek isterim. Millet büyüktür ve millet gereğini yapacaktır. Teşekkürler.
Arkadaşlar merhabalar. Bayramınız kutlu olsun.
Hadi hızlı hızlı geri gelin, hızlı geri gelin, hızlı geri gelin.
Tamam. Evet. Merhaba arkadaşlar. Bayramınız kutlu olsun. Emeklerinize sağlık.